Olacak. Söyle.
Üstadım, bu meseleyle şimdi sual olarak soracağım meseleyle alakalı daha evvel birkaç kez izah buyurmuştunuz. Lakin şimdi hala televizyonda konuşuluyor olmaya devam eden, dün akşam dahi yine televizyonda konuşulan bir meseleydi. Hatta Mahmut Ayşe Hür isimli o kadın Abdülhamit Han devri için bir nevi açık hava meyhanesi gibi bir ifadesini kullandı.
Haşa.
Son zamanlarda çok tekrar edilen, dillendirilen bir husus bu.
Haşa ve kella.
Osmanlı'da hususen son dönemlerdeki meyhaneler, içki satışı ve padişahların içmesi meselesi. Sual de bununla alakalı olarak Osmanlı'da içki hakkında suallerim olacak demiş ve sualleri 3 bab şeklinde sıralamış. Bir, Halil İnalcık birkaç sene evvel Osmanlı ve Türk devletlerinde işret ve eğlence meclisleri, işi işret hakkında İş Bankası yayınlarından bir kitap çıkardı diyor. Bu kitap hakkındaki düşüncelerinizi soruyor. Ve bu kitapta daha çok malum Şehzade Süleyman, Süleyman Çelebi'nin Edirne'deki işret meclislerinden dem vuruyor. İkincisi, Murat Bardakçı'nın sunduğu tarih programında Halife Abdülmecid'in, bu da 2 hafta evveldi zannediyorum, 45 sayfalık bir mektubunu yayınladı. Bu el yazma mektupta padişahların içtiğini ve Osmanlı Sarayı'nda içkinin var olduğunu iddia etti. Kaynak yok tabii ki, bu Abdülmecid'in yazılarından hareketle söyleniyor. Fakat bu ithamlar Abdülmecid'in dedeleri adına olduğu için, yani onun dedeleri için bunu yaptığını söylediğinden bunu doğru, yani bir insan dedesi için bunu söylemez kavimden bir delil gibi görüyorlar. Ve Abdülmecid'e dayandırarak padişahların içtiğini söylüyorlar. Üçüncüsü yine Halil İnalcık'ın içki ve işret meclislerinin kaynaklarını minyatürler, yani resimler ve sakinameler olarak gösterdiğini söylüyor. Bununla ilgili düşünceleriniz. Vakit de çok yok var mı bilmiyorum.
Fatih bile diyor ki saki ya meysun ki lalezar elden gider, erişir faslı bahar, faslı hazan, faslı bahar elden gider. O saki o demek değildir ki. Neyse, peki anladım. Bir defa o bahsettiği kitabı okumadım. Kitap hakkında bir şey söylemeyeyim. Ama Halil İnalcık güvenilir bir adam değildir. Kendi hatıralarında diyor ki Amerika'da bir toplantıda sen Osmanlı torunusun, bize namaz kıldır dediler. Ben namaz kılmayı bilmiyorum, ne yapayım? Bin bir özürle kurtardım, arkada durdum, herkese baktım, yattım kalktım. Bir tarih profesörü namaz bilmediğini itiraf ediyor. Bu adamın ölçüsü asla İslam değildir. Zaten Hasan Celal'le birlikte bir umumi Türk tarihi çıkardılar. O tarihin reklamı mahiyetinde bir CD dinledim. O CD'de 10 defa küfre girmiş.
Bu şahıs hakkında bu kadar bilgi size yeter. Bu güvenilir bir adam değildir. Bu Avrupalıların makbulü bir adamdır. Avrupalıların makbulü, bizim değil. Ölçüsü İslam değildir. Tarihi gerçeklere gelelim. Bir defa Osmanlı padişahlarında içki içen var mıdır? Evet vardır. Onlar peygamber değil, masum değil. Ama bunlar öyle onların söylediği gibi akşam sabah içen ve hepsi içen falan bir şey değildi. Sarı Selim mesela, Kanuni'nin oğlu içki içen bir adamdır, doğru. Ama onu da Yahudi alıştırmıştı bu işe. Konya Valiliğinde Kanuni ona 30 bin altın gönderecekti. Yasef Nasi'ye, Yahudi zengini Yasef Nasi'ye müracaat etti. O da kardeşini gönderdi. Kardeşi antikacılık yapardı kapalı çarşıda. Antika şişeler içinde içki götürdü. Onu alıştırdı şehzadeliğinde. Ama aynı Sarı Selim denilen bu ikinci Selim, Sultan Selim, ikinci Selim sonunda içkiyi bıraktı. Bundan dolayı hasta oldu. Doktorlar kendisine dedi ki yavaş yavaş bırakman lazım. Aniden bırakırsan ölürsün. Alkolik olmuşsun. Şehzadeliğinde çok ölmeye razıyım, bir daha içmem. Öldü ve içmedi. O hatayı da gör, bu fazileti de gör. Evet, Yıldırım'ın şehzadelerinden Şehzade Süleyman içmiş. Doğru. 36 padişahta böyle bula bula 2-3 kişi bulursunuz. Yani tarih bundan mı ibarettir ki 2-3 kişinin içki içmesini diline doluyorsun? Bunu iki suretle yanılırlar. Birisi divan edebiyatı mazmunlarında meyhane tekkedir. Divan edebiyatı bir mazmunlar edebiyatıdır. Orada mey içki değildir. Oradaki kelimelerin hepsinin farklı birer manası vardır. Divan edebiyatı mazmunu olarak bunu uzun uzun anlatmak lazım layıkıyla anlaşılması için ama hem ben yoruldum hem de vakit azaldı. Başka bir derste belki bunu gelecek mevsim mesele mesele konuşacağız. Bu işini orada konuşuruz. Ama divan edebiyatında meyhaneye gören, ha bunlar meyhaneye gidermiş. Size söylüyorum Fatih bile. Sakiya meysun ki, sakiya ey içki sunan saki. Meysun ki lalezar elden gider, ilişir faslı hazan, faslı bahar elden gider. Fatih içki mi içiyordu? Haşa ve kella.
Saki, şerbet veren de sakidir. Daha garibini size söyleyeyim mi? Bizim dilimizdeki şarap katiyen içki demek değildir aslında. Galattır şarabın içki olarak gelir. Hiç Kemal'in sayesinde 1000 yıllık yazınızı bilmiyorsunuz ki Osmanlı'dan kalma çeşmelerin alnında da şaraben tahura. Bu temiz su demektir. Temiz içecek. Şarap her nevi içilecek şey demektir. İçki müskirattır. Osmanlı'da şarap, şarap için kullanılmış değildir. Her türlü içecek şey şaraptır. Sonra buradan şurup türemiştir. Şarap da bir içkinin adı olmuştur zamanla. Bunlar kelimelerin tarihçesini bilmedikleri için. Bir gün ben hapishane yerine Ayhan Bey'in kliniğinde yatıyordum. Bir doktor bana dedi ki, haşa ve kella huzurunuzda, bu Osmanlı padişahlar hep oğlancı mıydı? Lan nereden çıkarıyorsun dedim asistan. E dedi içi olan var dışı olan var dedi. Halbuki o günkü manası bugünkü manada bilinmez o zaman. Tüyü tüsü bitmemiş çocuk demek, delikanlı demektir olan. Ama o bunu bugünkü edepsiz manada anlıyor. İşte o mey de içki değildir. Her türlü içecek şeydir. İşü işret ettiler denir. İşü işret, su içen de işret etmiştir. Şeribe içmektir ya. İşret, içmek demek. Bunun hemen içki olduğuna nereden hükmediyorsunuz? Böyle bir şey yok. Osmanlı zamanı meyhane de var, affedersiniz kerhane de var. Gayrimüslim için. Zaptiye gezer, bir Müslümanı yakalarsa orada 70 sopa dayak atar. Bu imparatorluk yıkılana kadar böyledir. Öyle aleni içki içen her taraf meyhaneymiş. Evet, bozuk insanlar son devirlerde bozuk insanlar oldu. Mesela sözüne güvenilir bir adam olarak size söyleyeyim. Cevdet Paşa, Tanzimat Padişahı Abdülmecid için diyor ki, vallahi ben gözümle görmedim diyor. Vebali günahı söyleyenlerin başına Avrupa'dan diyor Efendimiz'e, yani Abdülmecid'e ilaçlı içkiler getirirlermiş. Cinsi iktidarı artsın diye.
Olabilir. Suikast. Mesela 4. Murat'ta da böyle bir suikast var. İnsandır, bir zaafından yakalanır. Aynı şekilde gene Cevdet Paşa diyor ki, vükelanın bazen evlerde toplandığı olurdu. Yani hükümetin konaklarda, nazırlardan birinin sadrazamın vesaire konağında toplanılırmış. Mesela Mithat Paşa'nın Soğanağa'da bir konağı vardı. Hüseyin Avni'yi Çerkez Hasan orada vurdu. Orada vükela toplantısı, hükümet toplantısı yapılıyordu. Böyle konaklarda zaman zaman olurmuş. Ben geç giderdim diyor. Cevdet Paşa, ben geç giderdim. Çünkü aralarında bunların içki içenler vardı. Ben geç giderdim ki kimseyi içki içerken görmeyeyim. Bu son devirlerde rical arasında böyle bozukluk çok var. Mithat Paşa, Cumhuriyetçilerin bayraklaştırdığı adam. Eroinman. Eroin çeker. Burnu kıpkırmızıdır eroinden. Dedesinin adı İsrail, Yahudi. Gavurla makbul, Müslüman bir hata ederse ayyuka çıkar. Böyle bir şey yok. Müslüman da insandır, bir hata eder. Sanki bütün tarih içkiden, fuhuştan ibaretmiş gibi göstermek hiçbir insafa sığar bir iş değildir. Abdülhamit zamanında neymiş? Açık hava meyhanesi miymiş? Haşa ve kella. İçki içen bile evinde içer, gizli içer. Aleni hiç kimse böyle bir iş yapamaz. Görülürse 70 sopa dayak yer. Yani bunun fiili örneği çoktur. Ha, 6,5 asır hatasız olmaz. 6,5 asır içinde Halife Abdülmecid gibi, efendim Sarı Selim gibi 2-3 kişinin içki içtiği vaki. Yalan olan da var. Yalandan söylenen de var. Şehzadeliğinde 2. Bayezid için böyle iftiralar var. Yıldırım Bayezid için böyle iftiralar var. Adam at sırtından inmemiş hayatı boyunca. Var. Ama sanki bütün tarih bundan ibaretmiş gibi. Halife Abdülmecid'e gelince, Halife Abdülmecid Allah bir derse inanırım, başka hiçbir şeyine inanmam. Evet, mağdurdur, mazlumdur, son halifedir. Mustafa Kemal tarafından sürülmüştür, gurbette vefat etmiştir. Doğru, bütün bunlar. Ama mankafanın tekidir. Osmanlı diye hepsi başımın üstünde değil.
Mustafa Kemal'i metheden bir şehzadenin daha geçen sene cenazesine gitmedim. Niye gitmediğimi de televizyonda söyledim. Abdülhamid'in torunları beni kınadılar. Hem gitmiyorsun hem de televizyonda ilan ediyor. Vallahi dedim, siz de Mustafa Kemal'in lehine bir cümle söyleyin. Sizinle de selamı keserim. Buradan da ilan ediyorum. Ben yaşadığım kadar yaşayacak değilim. 80'den gidiyorum. Mustafa Kemal'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin. Vasiyetimdir. Yeri geldi söylüyorum. Ona zerre muhabbeti olanla benim dünyada ve ahirette bir alakam olamaz. Kabul etmiyorum. Haydarbaş'a da bu haberi gönderdim. Ondan evvel ölürüm, sakın cenazeme gelmesin. Abdülhamid'in torunlarını da söyledim. Siz de böyle yaparsanız sizden selamı keserim. Bu milletin mahvetmedik bir şeysini bırakmamış. Haysiyetli olan bir adam hiç olmasa methetmez ya. Tavır koyamıyorsun. Bari methetme ya. Buna anlaşılır iş değildir. Halife Abdülmecid o adamdır ki Tevfik Fikret örtün ey facire örtün diye İstanbul'u tarihsiz şiirini yazarak Osmanlı tarihine baştan aşağı sövmüş. Abdülmecid bu şiiri tablolaştırmış. Gidin Aşiyan'da görün Abdülmecid'in tablosunu. Abdülmecid ressam. Abdülmecid hattat. Abdülmecid siyasette sıfır. Ne tarih bilir ne siyaset bilir. Sultan Vahidettin'le bundan dolayı da karşı karşıya gelmiştir. Geçici olarak da Mustafa Kemal'ini halife tayin etti. Az bir müddet sonra da kovaladı gitti. Gurbette öldü. Abdülmecid'in sözüyle bir şeye hükmetmek asla caiz değildir. Hanedanlarındır diye her hanedan mensubunu başımıza tac edecek değiliz. Yanlış adam yanlıştır. Yani bir adam peygamber cinayet sülalesinden olsa, cinayet işlese, bu peygamber sülalesinde de olsun ne yapalım, işler mi diyeceğiz? Zina etse, içki içse böyle mi diyeceğiz? Böyle bir şey yok. Ahkam-ı şeriye karşısında, hakikat karşısında kimsenin itibarı 5 kuruş değer ifade etmez.
Miyar, ölçü İslam'dır. Onun için bu lakırdılar dinlenir, ele gelir bir tarafı yoktur. Ama o kitabı okumadığım için bir şey söyleyemem. Mektubundan da haberim yok. Abdülmecid adam olsaydı zaten vesaik doğru bir adamın eline geçerdi. Oradan da bellidir. Torunun Nesli Şah'ın işidir o. Nesli Şah babadan Abdülmecid'in torunudur, anadan Vahidettin torunudur. Sabiha Sultan'la Ömer Faruk'un kızlarıdır. Türkiye'ye her gelen şehzadeye der ki sakın Kadir Mısıroğlu'nun yanına gitme. Niye? O koyu hilafetçi, şeriatçı, saltanatçıdır. Bir iş yapar bizi tekrar kovdurur. Bundan korkuyor. Sığıntı Osmanlılığa yakışmaz bir şey bu. Osmanlılığa yakışmaz, bu hanedana yakışmaz. Böyle çok adamlar var. Her neyse sor başka bir sual.